Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Şöyle her ısırdığınızda çıtır çıtır çok değişik değişik lezzetlerde damağınızı çatlatan çok güzel bir kurabiye yapacağız bu videomuzda. Yulaflı, cevizli, damla çikolatalı, gerçekten böyle tereyağının da tadını alabileceğimiz çok lezzetli kurabiyecikler bunlar. Şekerli ve tereyağını böyle krema kıvamına gelene dek e, mikser yardımıyla çırpıyoruz. Şayet mikseriniz yoksa bunu elinizle de yapabilirsiniz. Maksat biraz böyle tereyağıyla şekeri birbirine kaynaştırmak, böyle güzel kabarık bir kıvam elde etmek. Bunun içine daha sonra yumurtamızı ilave edeceğiz. Daha sonra da unlu malzemelerimizi ilave edeceğiz. Bir çay kaş-, bir çay kaşığı kadar kabartma tozu kullandım içinde. Bir buçuk su bardağı un kullanıyorum. Bir su bardağı kadar da yulaf ezmesi kullandım. Yulaf ezmesini büyük marketlerden temin edebilirsiniz. Yulaf e, lif bakımından çok zengin bir yiyecektir. E, ayrıca bu kurabiyeler e, yulaf, bol yulaflı olduğu için tok tutma özelliğine de sahip. Gerçekten bir tanesi bile insanı çok uzun süre tok tutabiliyor. Ayrıca böyle kurabiyeleri pişirdikten ve soğuttuktan sonra böyle buzlukta saklayabilirsiniz. Mutlaka hava almayan kutularda saklamanızı öneririm. Çünkü böyle buzluk kokacaktır. Tereyağı veyahut da süt ürünleri e, buzun kokusunu çok çabuk içine alır. O yüzden mutlaka hava almayan kaplarda saklarsanız, böyle dondurma kutuları gibi ya da vakumlu kaplar gibi kutularda saklarsanız böyle ilk tazeliğinde pişmiş gibi e, yersiniz kurabiyelerinizi. Çıkarttıktan sonra hafif ılık, ılık bir fırına atabilirsiniz ya da oda sıcaklığında da yine e, çözdürebilirsiniz. Kurabiye e, içindeki tereyağı sayesinde, tereyağının sertleşmesi sayesinde her zaman böyle tazeliğini koruyacaktır buzlukta. Gördüğünüz gibi içini ben biraz zenginleştirdim. Yulaf var, e, ceviz var. Cevizleri böyle dişe gelecek şekilde doğradım ve çikolata doğradım içine. Yaklaşık seksen gram kadar bir çikolatayı doğradım içine. Bu şekilde böyle bir önce bir spatula ile karıştırıyorum. Çünkü bu hamur böyle çok e, sert bir hamur değil. Ele yapışan bir hamur. O yüzden bunu buzlukta şöyle bir on on beş dakika bekletebilir. Ya da benim gibi kaşık kaşık böyle tepsiye dizdikten sonra buzdolabının alt tarafında on dakika kadar bekletebilirsiniz. Böylece kolaylıkla e, yuvarlayıp tekrar yulafa batırabileceğiz. Ama bu şekilde de yine e, fırınlayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde fırınlar, isterseniz ben gibi yulaf ve çikolatayla da yine etrafını kaplayabilirsiniz.
İç malzemesi olarak çok zengin bir kurabiye. E, fakat siz bunun iç malzemesini değiştirebilirsiniz. Örneğin kuru meyveler kullanabilirsiniz. Hurma da kullanabilirsiniz. Yine çok yakışır. Böyle hurmayı, kayısıyı ya da kuru inciri böyle küçük küçük doğrayıp kurabiye hamuruna ilave edebilirsiniz. Bu ana malzemeyi, yani un, şeker, yağ ve yumurtayı kullanarak istediğiniz malzeme ile kurabiyeler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar on dakika dolapta beklediler ve şu an elime yapışmıyorlar. Böyle yulaflara batırıyorum ve daha sonra üzerine biraz damla çikolata ekeceğim. Böyle damla çikolata da görüntüde çok güzel zenginlik sağlıyor. Daha sonra yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında on on iki dakika kadar bir sürede pişiyor. Gördüğünüz gibi üstlerine bastırmıyorum çünkü fırında zaten kendileri hafif yayılacaklar. Hamurunuz eğer biraz daha yumuşak olursa daha çok yayılırlar. Böyle bisküvi gibi kurabiyeler elde edersiniz. Ya da bu ölçülerde yaptığınız zaman e, videoda göreceğiniz kadar yayılır. Bunu ben videonun sonunda yine içlerini de size göstereceğim. Nasıl böyle e, güzel piştiğini, içinin nasıl kekimsi bir kıvam olduğunu yine videonun sonunda sizlere göstereceğim inşallah. Ve kurabiyelerim fırından çıktı. Birazcık da soğudular. Çünkü ilk çıktıkları zaman hafif yumuşak oluyorlar. Sakın aldanmayın. E, pişmedi zannetmeyin. Durdukça kuruyacaktır. Bakın kıvamı çok güzel. Dışı böyle çıtır çıtır. O yulaflar fırında böyle çıtır çıtır oluyorlar. Ağzınıza attığınız zaman bir cevizin, bir çikolatanın, bir yulafın tadını alıyorsunuz. Gerçekten tereyağı kokan mis gibi kurabiyeler, çaylarınıza eşlik edecek, kahvelerinizin yanında şahane eşlik edecek kurabiyeler yaptık. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizimle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.